Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fiilimsi, diğer adıyla eylemsi konusunu işleyeceğiz. Üç tür fiilimsimiz vardır. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiildir. Bunların eklerine geçelim. İsim fiil ekleri makma ıştır. Sıfat fiil ekleri anası mezar dikecekmiş kodlamasıyla an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Zarf fiilinki ise ken, madan, ip, dıkça, r, 3 nokta mez, meksizin, alı, ince, arak, e, 3 nokta e. Bazen bu tek e olarak çıkacak karşımıza. Casına, dığında eklerimiz vardır. Hemen isim fiille devam edelim. Arkadaşlar isim fiiller demiştik. Mak, ma, ış eklerinden oluşuyor. Ünlülerimiz değişebiliyor. Onlar çok önemli değil. Birinci örneğimize bakalım. Kitap okumak ufku açar. Evet arkadaşlar, burada mak ma şeklini almış hangisi var? Evet, siz de gördünüz. Okumak sözcüğü var. Bu bizim isim fiilimizdir. İkinci örneğimize geçelim. Film izlemeyi çok severim. Burada da arkadaşlar izlemeyi sözcüğünde mma ekimiz vardır. Bu da bizim isim fiilimizdir. Babamın gelişi hepimizi sevindirdi. Burada arkadaşlar gelişi sözcüğünde ış, iş, uş, üş eklerinden iş olanı var. Bu da bizim isim fiilimizdir. Peki arkadaşlar, hocam bu bu kadar kolay mı? Tabii ki hayır. İsim fiilde arkadaşlar size uyarmamız gereken iki bölümümüz var. Arkadaşlar birinci uyarımız, bazı sözcükler isim fiil eki almasına rağmen isim fiil değildir, isimdir sadece. Neden bu böyle? Ek aldığı halde zamanla arkadaşlar bunlar kalıcı isme dönmüştür ve bundan dolayı isim fiil sayılmazlar. Birinci örneğimize bakalım, daha iyi anlayacağız. Bahçedeki kazma herhalde kaybolmuş. Şimdi burada arkadaşlar zaten altını çizdik, görüyoruz. Bizim burada ma ekimiz var. Bu isim fiil eki midir? Evet, isim fiil ekidir. Ancak biz kazma sözcüğüne isim fiil diyecek miyiz? Hayır demeyeceğiz. Neden? Kazma arkadaşlar burada bir nesnenin adı. Kazma işini yapan metalden ve tahtadan, odundan oluşmuş bir nesnenin adıdır. Bu yüzden arkadaşlar bu isim fiil değildir. Sadece ve sadece isimdir. İkinci sözcüğümüze bakalım. Dolma sözcüğü var arkadaşlar. Masadaki dolma çok güzel görünüyor. Bu da arkadaşlar yiyecek olan dolmadan bahsettiği için bu da artık isim fiil değildir. Sadece ve sadece isimdir.
Devam edelim arkadaşlar. Danışmada beklediğini söyledi. Şimdi burada ma ekimiz var. İsim fiil ekidir bu. Ancak danışma sözcüğü burada isim fiil olmayacak. Neden? Çünkü danışma bir hastane olur, okul olur, bir kurum olur. Orada girişte bilgi edinmek için beklenilen yer. Bir yerin adıdır artık bu. O yüzden bizim için artık bu isim fiil değildir, isimdir. Elindeki çakmak ile oynaması tedirgin etti. Şimdi arkadaşlar çakmak sözcüğüne bakıyoruz. Çakmak sözcüğü biliyorsunuz ateş yakmaya yarayan bir alettir. Bu da artık bir nesne olduğu için isim fiil değil isimdir. Aynı şekilde dondurma arkadaşlar, uzatmıyorum. Dondurma da bir nesne olduğu için, bir yiyeceğin adı olduğu için artık isim fiil değildir. Sadece bir isimdir. Bir diğer uyarımız nedir peki burada? Arkadaşlar bir diğer uyarımız olumsuzluk ekiyle karıştırmayacağız isim fiil ekini. Hangisi var? MMA ekimiz vardı değil mi olumsuzluk eki? Peki isim fiil eklerinden de var mı MMA? Evet var. Peki nasıl ayıracağız bunları? Bir cümlede bu olumsuzluk eki midir yoksa bu isim fiil eki midir? Bunu nasıl ayıracağız arkadaşlar? Çok basit. Cümleye bakacağız. MMA ekimiz olumsuzluk anlamı mı katmış yoksa isim fiil eki olarak mı kullanmış? Mesela ona kalemi sakın kırma demiştim. Buradaki MMA ekimizi arkadaşlar görüyoruz ki olumsuzluk anlamı katmıştır. O yüzden bu kesinlikle isim fiil değildir. Olumsuzluk ekidir. Devam edelim. Odunları kırma işini bugün bana verdiler. Şimdi burada da kırma kelimesi birebir var. Yukarıda da birebir vardı arkadaşlar. Peki ikisi aynı anlama mı geliyor? Hayır. Yukarıdaki bir olumsuzluk, kırma, olumsuzluk anlamı katarken burada ise odunları kırma işini bugün bana verdiler. Olumsuzluk anlamı yok. O zaman MMA ekini gördük. Olumsuzluk anlamı da yoksa bu bizim isim fiilimizdir. Geçiyoruz arkadaşlar. Sıfat fiillere bakalım. Arkadaşlar bunların ekleri neydi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Önce örneklerimizden başlayalım. Çalışan öğrenci derslerinde başarılı olur. Şimdi arkadaşlar an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerinden birisi nerede var? Evet, zaten altında çizdik. Burada var. Peki Sizce şu ikinci sözcüğün altını neden kesik kesik çizdim? Bu bizim işimize nasıl yarayacak? Şimdi arkadaşlar sıfat fiiller aynı sıfat görevi görürler. Sıfat gibi olurlar. Biz burada sıfat fiili bulurken mümkünse bir sıfat tamlaması da bulmalıyız. İşimize çok yarayacak bu ilerleyen zamanlarda. Şimdi çalışan sıfat görevini gördüğü için bir tamlama yapması gerekiyor. Nasıl öğrenci? Çalışan öğrenci bir anlam bütünlüğü kuruyor. Bu bizim ismimizdir. Bu ise sıfat fiilimizdir arkadaşlar. Devam edelim. Yaralanan yolcular hastaneye kaldırıldı. Evet, burada var mı? Anası mezar dikecekmiş eklerinden an var. Peki bunun gibi bir anlam bağı kurabiliyor muyuz? Evet, kurabiliyoruz. Nasıl yolcular ya da hangi yolcular? Yaralanan yolcular. Demek ki bu da bizim sıfat fiilimizdir. Hemen alttakine bakalım. Bu kırılası ellerinle mi vurdun minicik yavruya? Hangi eller ya da nasıl eller? Kırılası eller. Bu bizim ismimiz. Bu ise bizim sıfat fiilimizdir arkadaşlar. Bunu mutlaka ve mutlaka yapın arkadaşlar. Ek gördüğünüzde hemen atlamayın. Mümkünse bir sıfat tamlaması kurmaya çalışın. Diğer örneklerimize devam edeceğiz. Hemen bitmedi konu. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Evet arkadaşlar, burada akşam sözcüğünün altını çizmişiz. Bir de dönülmez sözcüğünün altını çizmişiz. Burada ne var? An, ası, mez ar dikecekmiş eklerinden mez var. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Hemen buraya bakıyoruz. İnanılır bir olay değil. An, ası, mez, ar. Burada var. Ira dönüşmüş. Nasıl olay? İnanılır olay. Tabi arada başka bir sıfat daha var. O işimiz değil bizim. Devam edelim arkadaşlar. Akşama kadar aramadık yer bırakmamışlar. Yer bizim ismimizdir. Nasıl yer? An, ası, mez, ar, dik ecekmiş. Aramadık yer. Demek ki bu da bizim sıfat fiilimizdir. Sararmış yapraklar. Nasıl yapraklar? Sararmış yapraklar. Yapraklar isimdir. Sararmış ise sıfat fiildir arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada bir uyarımız var bizim. Bazı sıfat fiil ekleri aynı isim fiilde gördüğümüz gibi kalıplaştığı için arkadaşlar sıfat fiil sayılmazlar, isim sayılırlar. En bariz örneğimiz arkadaşlar şudur. Alttaki örnekten başlayacağım bu sefer. <clears throat> Dolmuş tıklım tıklımdı. Evet, burada mış miş muş muş ekini almış. Ancak arkadaşlar bu bir nesnenin adı. Toplu taşıma araçlarından biri olan dolmuşun adı olduğu için bu sıfat fiil değildir. Sadece ve sadece isimdir. Buna da bakalım. Yakacak sıkıntısını bu yılda çekeceğiz. Arkadaşlar bu da direkt bir isim haline gelmiştir. Kömür olur, odun olur, ne olursa olsun arkadaşlar. Bu onların yerine geçtiği için artık kalıcı bir isim olmuştur. Bu da kısacası sıfat fiil değil, isimdir. Şimdi arkadaşlar burada ikinci uyarımız ise bizim sıfat fiil eklerinden bazıları zaman ekleriyle yani çekim ekleriyle karıştırılabiliyor. Örneklerle anlatalım. Tutmaz dizlerim birden düzeldi. Burada bizim yüklemimiz ne? Düzeldi. Peki sıfat fiil eklerinden biri var mı cümlenin içerisinde? Evet var. Tutmaz dizlerim. Peki bir yeri tamamlıyor mu? Yani sıfat tamlaması mı kuruyor mu? <clears throat> Evet kuruyor arkadaşlar. Dizlerim isimdir. Nasıl dizler? Tutmaz dizler dediğimizde bu sıfat tamlaması da kuruyor. Kısacası tutmaz bizim, özür dilerim yanlış yazdım, sıfat fiilimizdir. Peki alttakine bakalım. Burada da tutmaz var. Kelime birebir aynı. Peki bu sıfat fiil midir? Hayır arkadaşlar, sıfat fiil değildir. Dedemin dizleri tutmaz dediğimizde arkadaşlar zaten bu bizim yüklemimizdir. Peki bu nedir? Ma olumsuzluk ekidir. Z ise arkadaşlar olumsuzluk durumunda olan geniş zaman ekidir. Kısacası bu arkadaşlar çekimli fiildir. Çekimli bir eylemdir. Aynı zamanda yüklemdir. Sıfat fiil değildir. İkinci örneğimiz de aynı arkadaşlar. Koşar adım. Nasıl adım? Koşar adım. Anası mezar dikecekmiş eklerinden biri var. Bu bizim sıfat fiilimizdir. Yüklemimiz nerede? Geldi. Bakın yüklemimizi buluyoruz ayrı bir şekilde. Buraya bakalım. Her sabah mutlaka koşar. Yüklemimiz nerede? <clears throat> Burada. Evet arkadaşlar bu da aynı bu şekilde sıfat fiil değildir. Sadece çekimli bir eylemdir ve bizim yüklemimizdir. Bu cümlemizde sıfat fiil yoktur.
Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüzde bir önceki örneklerden aldığınız bilgilere göre yaptığınızı düşünüyorum ben. Hemen yapalım. Hangi yıl? Gelecek yıl. Peki yüklemimiz nerede? Şampiyonuz. Bu bir isim yüklemidir arkadaşlar. Yüklemdir bu. İsim yüklemidir. Yani yüklemi bulduk. <clears throat> Yüklemin dışında sıfat fiil ekini bulduk mu? Evet bulduk. Peki bir şey tamamlıyor mu? Tamamlıyor. Demek ki arkadaşlar bu bizim sıfat fiilimizdir. Seneye bize gelecek. Arkadaşlar yüklemimiz zaten bu olduğu için direkt bunu geçiyoruz. Kısacası bu çekimli eylemdir, yüklemdir. Bu cümlede sıfat fiil yoktur. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma. Yüklemimiz nerede? Evet gördünüz biliyorum. Çıkma yüklemdir. Peki şuraya bakalım. Nasıl pantolon? <clears throat> Yırtılmış pantolon arkadaşlar. Bu bizim sıfat fiilimizdir. Alta bakalım. En sevdiği pantolonu yırtılmış. Yüklemimiz nerede? Evet budur arkadaşlar. Yüklemdir. Geri kalan yerde sıfat fiil var mı? Evet var. Ben de şimdi fark ettim, var. Hangi pantolonu? Sevdiği pantolonu. Arkadaşlar burada bir tane sıfat fiil vardır. Bu anası mezar dik ecekmiş, dik eki yumuşamış doğal olarak sevdiğine dönüşmüş. Doğal olarak arkadaşlar sıfat fiilimiz bizim burada. Ancak bu arkadaşlar sıfat fiilimiz değildir. Yüklemimiz çekimli eylemimizdir. Geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de adlaşmış sıfat fiilimiz vardır. Adlaşmış sıfat fiilimiz vardır. Bu mesele basittir aslında. Sadece biraz dikkat gerektiriyor. Birinci örneğimize bakalım. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin. Şimdi anası mezar dikecekmiş eklerinden birini almış. Dönen. Hangi öğrenciler? Dönen öğrenciler. Sıfat tamlaması kurmuş mu? Kurmuş. Ancak biz her zaman bu şekilde uzun konuşmuyoruz. Çoğu zaman ikinci sözcüğün arkadaşlar şu kısmı bunu iptal ediyoruz. Eki varsa buraya atıyoruz. Ne oluyor? Geziden dönenler salona geçsin. Yani arkadaşlar böyle bir şey gördüğünüzde diyeceksiniz ki ha bu geziden dönen öğrenciler, geziden dönen kişiler salona geçsin demektir. Dolayısıyla burada adlaşmış Sıfat fiil vardır arkadaşlar. Mesela çalışkan insanları çok severim demek yerine çalışkanları çok severim dediğimizde yine burada adlaşmış bir ifade vardır. Evet, zarf fiile geçelim arkadaşlar. Zarf fiil eklerimiz çoktu biliyorsunuz. Ken, alı, madan, ince, ip, arak, dıkça, E3.E, R3 mez, casına, meksizin, dığında arkadaşlar. Bunu çok fazla soru çözdükçe öğreneceksiniz. Arkadaşlar iki şekilde kullanılır. Bir, eylemi durum yönünden niteler. İkincisi ise arkadaşlar eylemi zaman yönünden niteler. Bazen sorularda çıkıyor işte aşağıdaki zarf fiillerden hangisi eylemi durum yönünden nitelendirmiştir diyor. O yüzden bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Hemen bakalım. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Medan, madan, meden eki var arkadaşlar burada. Ne zaman sıvama? Görmeden sıvama. Arkadaşlar bu bizim zarf fiilimiz. El elin eşeğini türkü çığırarak arar. Arkadaşlar soruyoruz, nasıl arar? Türkü çığırarak arar. Peki burada bizim zarf fiil ekimiz var mı? <clears throat> Evet var. O zaman çığırarak bizim zarf fiilimiz olur. Devam edelim. Kol kesilirken parmak acımaz. Ne zaman acımaz? Kol kesilirken. Zaman anlamı katıyor. Peki buna bakalım. Kesilirken. Evet. Zarf fiil eklerinden birini almıştır ve zaman anlamı katmıştır. Çocuklar konuşa konuşa yanımızdan geçtiler. Bu hangi ekimiz arkadaşlar? A3.A ya da E3.E ekimizdir. Nasıl geçtiler yanımızdan? Konuşa konuşa geçtiler. Demek ki bu da durum bildiren bir zarf fiilimiz. Evet, hemen bu örneğimize bakalım. R 3 nokta mez ekimiz var arkadaşlar. İçeri girer girmez konuşmaya başladı. Nasıl başladı konuşmaya? İçeri girer girmez. Arkadaşlar bu da bizim zarf fiilimiz. O mahalleden ayrılalı tam 3 yıl olmuş. Ne zaman 3 yıl olmuş? O mahalleden ayrılalı. Hemen buraya bakıyoruz arkadaşlar. Alı eli ekimiz var. Bu da bizim zarf fiilimiz. Konuşarak halletmeliyiz bütün problemleri. Yüklemimiz nerede? Bu sefer sonda değil. Bu sefer ortada yüklemimiz, halletmeliyiz.
Nasıl halletmeliyiz diye sorduğumuzda konuşarak ifadesini alıyoruz arkadaşlar. Buna bakıyoruz. Kökümüz fiil. Arak erek ekini almış, yani zarf fiil almış. Kısacası arkadaşlar bu bizim zarf fiilimizdir. Küçükken güle oynaya okula giderdik. Evet arkadaşlar, burada yine E 3 nokta E ekimiz var. Burada güzel bir örnek olmuş. Birincisi E iken ikincisi A olmuş. Değiştirir mi bizim için bu? Hayır, değiştirmez. Yine arkadaşlar bu bizim zarf fiilimizdir. Arkadaşlar isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiillerin örneklerini çözdük. Aynı zamanda eklerini gördük. Biraz işledik. İlerleyen dönemlerde arkadaşlar fiilimsilerle ilgili soruları çözüp bunları pekiştireceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.